Köprünün altında bingayımı buldum.
Kız anne bak gazetede ne yazıyor, dinle bak.
Hoplama buldum.
Şu habere bak. Parseller sapığı yakalandı. Son bir haftada 17 kadına tecavüze yeltenen cani sapık dün bir vatandaşın ihbarıyla büfede ayran içerken yakayı ele verdi.
Kız okuma şu kara kara haberleri. Aa, sapıklar, caniler. Sabah sabah içimi kararttın be. Ay bize ne parseller sapığından Sıdıka? Biz parsellerde mi oturuyoruz?
Olsun anneciğim, aşağı yukarı her semtin bir sapığı var. Baba bak, burada listesini yapmışlar. Avcılar sapığı, Yıldız Tabya sapığı, Galeriya sapığı, Örnektepe sapığı, Atari Salonu sapığı, Şenesen Evler sapığı, Sinop sapığı, Ayancık sapığı.
Ay, ay yeter. Ay içime fenalık geldi.
Ya dur, daha bitmedi ki anne, bak dinle. İstanbul-Ankara Karayolu 46. kilometresi Kazan Geçidi mevkii sapığı. Profesör Doktor Mustafa İnan Viyadüğü sapığı. Gültepe sapağı sapığı. Poligon Mahallesi yol su elektrik lojmanlarını geçince ilk soldan içeri benzin istasyonunun karşısında kalan bloklar sapığı.
Yeter kız. Aa, yeter Sıdıka. Aa, motor takmış gibi böyle cav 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 cav. Üf. Ay hepten çivisi çıkmış bu milletin ha.
Kız anne çivi dedin de bir arada çivici sapık vardı, hatırlıyor musun? Hani Manisa'daki bir hastaneye kapattıydılar. O ne oldu acaba?
Kız bana bak, şişçi katil mi yapacaksın insanı sen ha? Mahsus yapar gibi böyle. Aa, ay okuyacaksan madem doğru düzgün haberler oku şu gazeteden ya.
İyi, o zaman ben sana sanat haberi okuyayım, dur. Kız anne, Pavarotti gene ülkemize geliyormuş bak. Hani beyaz balina Aydın vardı ya, Sinop'a gelip gidiyordu. Bu da ülkemize gidip gelen siyah balina. Ay çok hoş bir şey bu abi.
Bana bak, abi falan deyip durma kız anneye. Aa, koparım senin o dilini Sıdıka.
Aman.
Kim bu Pavarotti falan ha? Sirk mi? Ne?
Hayır anneciğim, Zerrin Özer'in tenor olanı. Yani tenor şeklinde ses çıkarıyor. Arya söylüyor, Arya. Hani mutfak dolabının kapağına İmsakiye'nin yanına resmini yapıştırdıydım ya. Bak şu sakallı şişko olan.
Kız mutfak dolabına yapıştırdın Nadir dayın değil miydi Sıdıka ha?
Ya Pavarotti desem anlayacak mıydın sanki? Nadir dayıya benziyor diye öyle dedim. Hem insan manyak mı Libya'daki Nadir dayısının resmini mutfak dolabının kapağına assın?
Bak seni. Seni yellos, seni cadalos, seni...
Yeri gelmişken söyleyeyim. Diş macunu kavanozuna yapıştırdığım resim de biçki dikişten arkadaşım Seniye'nin resmi değil. Brad Pitt diye bir tane aktörün.
Seni aşifte, seni aşifte, özrü kabahatinden büyük bunu.
Ya, ay anne lütfen.
Bir de oraya buraya adamları yapıştırıp yapıştırıp sonra anne tanımıyormuş gibi bir de yok abimdi, yengemdi, dayımdı falan.
Ah! Oh! Of, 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 tamam.
Ha? Ha? Bana bak, elin herifini istemiyorum mutfağımda falan.
Ya niye mutfakta biri yok ki anne ya?
Sıdıka.
Hep sana ne zararı var? Pavarotti desem anlamayacaktın ki, sen onu bilmiyorsun.
Biliyorum.
Peki o zaman söyle. O sole mio Caruso volare.
Pıt, pıt, pıt. Evet sayın yarışmacı, süreniz dolmak üzere, hala cevabı alamadım.
Kız doğru konuş anneyle, yarışmacıymış, abiymiş falan. Sen görürsün Sıdıka, akşam baban eve dönsün. Görürsün sen o beyaz balina, siyah pavurya. Hah!
Ya Pavarotti değil bir kere, tamam mı? Pavarotti.
Deli karı ya, deli deli. Ay ilkokul 5 diplomasıyla meclis aritmetiği, yok Tupamako gerillaları, Susurluk komisyonu, efendime söyleyeyim kübizm, her halta kafa yorar. Kız baban sana söylemedi mi? Dünyanın dengesiyle uğraşılmayacak.
Ya nasıl uğraşmayayım abi?
Kız abi deme anneye.
Ya kız nasıl uğraşmayayım anne? Tamam, Pavarotti hoş, güzel, muazzam bir tenor. Dünyanın süper medyaları tutuyor, gaz veriyor. Ülkemize gelip konser verecek diye milyarlar istiyor be. Neden?
Ben şimdi şundandır desem yani yalan olur.
Çünkü o bir mega tenor anneciğim ya. <laughs>
Kız anladık ya. Aa, tenörmüş. Uğraşma kız elin tenörleriyle, tamam.
Niye? İsmail Bülbül Hoca'nın Bülbül kasidesini duymamışlar mı? Hafız Burhan'ı. Hatta İbrahim Tatlıses'i be. <laughs> Onlar da tenor.
Sıdıka sana ne tenörlerden menörlerden ha?
Ya elin medyası süperstar yaratıyor. Ondan sonra da ufak bir bakanlığın bütçesi kadar paraya konsere yolluyor. Ah medya ah.
Medya deme anneye.
Sana demedim kız. Elektronik ve yazılı basından söz ediyorum. Madonna, Michael, Spice Girls. Hepsi medyanın işi.
Ay, ay üstüme afakanlar bastı Sıdıka. Senin entelliğinin dibi yok mu kız? Çok bilmiş karı. Bari şuradan gazeteyi kaldığın yerden oku. Konuşurken ne dediğin anlaşılmıyor. Cev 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 cev.
Ay, Burcu'nu okuyayım mı?
Aman Sıdıka. Kız benim burcum mu kalmış kız bu yaştan sonra? Öf, alan almış, satan satmış. İşte ayı burcundan bir beyim var. Onu bilirim, onu söylerim. <laughs> O da bana yeter. <laughs> Sen kendi burcunu oku.
Ben kendiminkini okudum.
Ne demek ben kendiminkini okudum? Sen öyle niye gizli gizli mi okuyorsun ha? Yüksek sesle oku bakayım.
Kız anne, burç benim burcum değil mi? Sana ne oluyor ki?
Sana ne oluyor ne demek Sıdıka? Kim doğurdu seni?
Ay bunun beni doğurmanla ne alakası var şimdi anne ya?
Ne demek ne alakası var? Hah, İstesem hesabımı ona göre yapardım. Mart ayında değil Aralık ayında doğardın. Ya böylece balık burcu değil yay burcu olurdun Sıdıka.
Nasıl yani? Balık, Mart, yay, Aralık...
Hadi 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 oku oku balığı oku bakayım ne diyor? Yüksek sesle.
Ne? Balık, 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 balık. Güneşiniz 12. evde duruyor. Mars'ın yıldızınızla yaptığı ters açı nedeniyle durgun günler yaşıyorsunuz. Sağlığınıza dikkat.
Heh, Gördün mü bak? <laughs> Ne kadar mazbut bir burç. Durgun falan diyor. Öyle hap bir de hop bir de zıplayacaksın. Ondan sonra yeni çevrelere girip yeni yüzler tanıyacaksın falan diye kaltak burcu değil. Ya iyi ki seni balıkta doğurmuşum kız.
Ay anne, kader, kısmet, tel, duvak muhabbetlerini katmadığın bir astroloji kalmıştı. Ona da sızdın ya. Ne diyeyim? Bravo.
Konuşma hadi konuşma konuşma, koş kapıya bak. Bakalım kim geldi? Kız delikten de bak ha.
Merhaba. Anne nasılsın? Sıdıka, ne? Benim o spor malzemeleri temiz mi?
Hangisini soruyorsun? Ninja işi mi? Futbol mu? Eğer ninja kılığını soruyorsan onlar kirli. Yok futbol şortun tozluğunu, kaptan bandını falan soruyorsan temizler.
Ya şortlar, eşofmanlar filan ya. Akşam halı saha maçı var da. <laughs>
İstersen biz bir koşu önden gidip annemle halı sahayı yıkayalım. He? Sen gidinceye kadar kurur.
Çok komik. <laughs> Çok konuşma kız.
Kız şşt, ne diyor bu, ne yıkanacakmış?
Ne? Hiç karate kursunda kılıç yutmuş da midesi yıkanacak.
Ne? Ay Sıdıka, ay ne diyorsun?
Anne dur ya, şaka ya şaka.
Ay.
<laughs> Halı sahaya gideceklermiş de akşam şortum falan temiz mi diye soruyor. Oh.
Eyvah!
Ne oldu kız anne?
Sorma. Kız baban kaç gündür. Ah göbeğim çok fena oldu hanım, şişti böyle şişmanladı. Gideyim şu oğlan halı sahada maç yapayım, bir form tutayım deyip duruyordu.
Fena mı işte, acık spor yapsın o da.
Olur mu kız öyle? Aa, ay adam öyle şişecek kalacak oralarda. Bu yaştan sonra korkuyorum Sıdıka.
Aman. Aman ağzını hayra aç anne, bir şeycikler olmasın. Maşallah kaya gibi adam, gel.
Aman ay hadi ona bir şey olmadı, boş ver. Olursa olsun da. Abi.
Ne olmuş abime?
Ben 5 dakikalığına Ganyan bayine gidiyorum. Döndüğümde o malzemeler hazır olsun Sıdıka Hanım ha.
Ha, bağış üstüne efendim. Siz dönünceye kadar elbiselerinizi hazırlar, kramponlarınızı parlatır, kale filelerini örer. Hatta iki tane de yedek top şişiririz.
Türk spor camiası size müteşekkirdir Sıdıka Hanım.
Öyle mi?
<laughs>
Ben de onlara. Deli şey.
Dur hocam dur. Dur bir dakika bekle. Ne yapayım ya? Adam ısrar ediyor hocam. Ne? Yok olmaz. Maç ertelendi falan diyemem. Sonra ben nasıl çıkacağım? Salmaz ya. <laughs> Adam gelsin işte hocam. İlk yarı yedekte bekletiriz. İkinci yarı kaleye koyarız he. Ya fasulyeden oynatacağız hocam.
Çocuk haklı Zekeriya. Sen onların akran değilsin ki onlarla futbol oynayasın.
Niye?
Hepsi cıva gibi çocukların değil mi?
Öyle.
Pıtır pıtır oradan oraya koşturuyorlar.
Hadi lan. Vallahi onların hepsini futbolcu ya cebimden çıkarırım ben.
Baba yavaş be. Hem maça gideceğim diyorsun hem de çeyrek ekmeği bir lokmada yutuyorsun. Tok karnına nasıl top koşturacak?
Ulan tutturmuşsunuz bir ana kız Nasıl koşturacağız, nasıl koşturacağız? Futbol sadece koşmak mı be? Profesyonel teknik bir mesele. Topa basacaksın, adam tutacaksın, kademeye gireceksin. Aslan oğlum benim be. Adam olmuş da babasını halı sahaya maça götürüyor. Bak şimdi Samim, orada ne yapacağız biliyor musun? Şimdi şu kale olsun, şunlar, şunlar da oyuncular.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam mı? Bak tuzluk sensin, domates de ben. Şimdi topu orta sahadan böyle paralel paslarla ileriye doğru taşıyoruz. Tamam mı Samim?
Bu salatalık bizden mi?
Yok, o Çengelköy'den ara transfer. <laughs>
Çok komik.
Psst, Samim, tribüne oynama oğlum. Beni dinle sen.
Tamam baba.
Bak şimdi evladım. Bak. Defansı gavur uğusu gibi kuracağız, tamam mı? 2 bek, 3 haf olacak.
Ne ya öyle baba? Ha, haf mevkisi diye bir şey kalmadı ki artık. Hücum futbol var, hücum. Ofansif. <laughs> Mücadeleci forvet. Fenerbahçeli Kemalettin var mesela. Hey be.
Kemalettin mi?
Tabii.
He. O kim be? Kim o? O kim? Benim zamanımda Vefa İdman Yurdu'nda olaydı, ona orada top toplatmazlardı be. Futbol öyle güzeldi ki o zamanlar. Ya.
Vefa İdman Yurdu mu?
Evet.
Allah Allah. Ya baba, Çanakkale Dardanelspor, Konya Kombassan, İstanbul Boğaları gibi renklerle dolu futbol literatürümüze yeni bir isim kattı. <laughs>
Yalan değil kız. Vallahi 8 sene lisanslı futbol oynadım Vefa İdman Yurdu'nda. Yaşlandık tabii biraz ama bir 100 metre koşayım açılırım vallahi.
Sen aslında kalede de güzel durursun baba ha.
Yok yok.
<laughs>
Kalede duramam ben. Pozisyonlar kaçtıkça sıkılırım, çatlarım. Ya.
Bana bak, olmazsa abim durur kalede he? Zaten ne diyordu? Ninjalıkta uçmayı bir öğreneyim, Fener'de Rüştü'nün yerine geçeceğim diyordu. <laughs>
O şimdi belli olmaz. Geçiririz kaleye abini. Ben bir iki deneme yaparım.
Hı?
Bakalım oluyor mu? Değil mi lan koçum? He? Bakalım sen mi fazla yiyeceksin? Ben mi fazla atacağım ha?
Sıdıka, senin şu deodorantın nerede?
Tek kozmetik ürünümü de maç aksesuarı yapacak. Yani hayır, arkadaşların üstündeki kadınlar için deodorant yazısını görürlerse bir daha seni aralarına almazlar da onun için söylüyorum.
Ya cızlama da getir hadi ya. Zaten canım sıkkın.
Aman.
Zekeriya, dikkatli ol, fazla
Al.
Heh.
yorma kendini.
Tamam.
Ne öyle pıs pıs, ver şunu ya.
Biz biliriz işimizi hanım.
Tut şunu.
Sen işine bak.
Ya yapmayın be! Üf, üf, üf. Yeter.
Ya tamam.
Samim.
Bitirdi. Hadi. Saka ailesi sizinle gurur duyuyor. Saka ailesi seninle gurur duyuyor.
Hadi, hadi.
Ale, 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 ale.
Hadi iyi maçlar hadi. Tamam iyi maçlar hadi Zekeriya.
Hadi baba, hadi baba ya.
Ya hadi hadi tamam ya hadi. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah maçı.
İşte Meral Çatlı'nın Ankara'ya bomba gibi düşen açıklamaları.
Ha, burası kalsın.
Orada olduğumu ve hiçbir şey yapmadığımı söyleyemem.
Kapı çalıyor.
Beni yumuşatmaya çalışma, tamam mı?
Ben açarım, otur.
Ben seni çağırdığında yanındaydım.
Otur. Gel. Kim o? Ah.
Kimince? Kim olur?
Ah! Ay Zekeriya! Üstüme iyilik sağlık, ne var?
Ne?
Ne oldu sana?
Yok bir şey ya, Allah Allah.
Ne yaptınız lan babana ha? Of! Ah! Ah! Gel! Gel gel gel.
Dur dur bırak.
Ay evimin direği. Ah çocuklarımın babası. Ay Zekeriya ne oldu sana?
Sus be kadın, sus ya, Allah Allah, velveleye verme ortalığı.
Ay.
Konu komşuyu başımıza toplayacaksın ya.
Aa!
Sıdıka, git bir lasonil getir de sürelim.
Ha. Tamam.
Bir bardak da su ver.
Tamam.
Dilim damağıma yapıştı ya.
Ay.
Eşşoğlu eşek soyunma odasında cüzdanı çaldırmış. Bir bardak su alıp içemedik ya.
Hayret bir şeysin baba ya. Ben mi çaldırdım paraları? Çorabın içine sakladım diyen sendin. Birisi giymiş götürmüş işte.
Sus lan it sıpası, sus. Bunlardan bir bok olmaz ya. Hepsi çete, eşkıya takımından arkadaşları. Tam gollük pozisyona gireceğim, pas vermiyorlar. Tam böyle kafaya çıkıyorum, arkadan biri gelip ittiriyor.
Dur, dur.
Sen de 2 dakika defansta durmadın ama baba ya.
Hadi lan hadi. Yürü. Eşşoğlu eşek, defol git gözüm görmesin hadi. Aa! Yavaş.
Şef, bir saniye bakar mısın? Demincek bir garsona mangalda bir iki tane biber öldür dedik. Ortaya da büyük tabağa bir tane cacık alalım. İçine de bir iki tane buz at ha.
Oldu efendim.
Hadi kanka.
Bizim karışıklar ne oldu baba?
Ya ben demincek ne diyordum Selahattin ya?
Meksika'nın telefon kodu diyordun Kenar abi.
Kim dedi? Ben mi dedim? Niye öyle bir şey söyledim ki ya? Bak araya şef girdi, mevzuyu kaçırdık değil mi?
Ya şu senin tanıdığın sıkı içici bir çocuk varmış ya, Emin mi ne?
Ha.
İçince efkarlanır ama kimseye içini dökemezmiş. Gidermiş Meksika'da ta bir yere telefon açıp ağlar rahatlarmış.
Öyledir oğlum, öyledir. Emin var ya çok kral çocuktur ha. Zayıf düştüğü görülsün, derdi bilinsin istemez ha. Çok efkarlandığı zaman ta Meksika'ya telefon açar, anlatır ağlar. <laughs> Nasıl olsa dilinden de anlamıyorlar, öyle değil mi? Dilini de bilmiyorlar, tanımıyorlar, etmiyorlar. Arkasından dedikodusunu da yapmıyorlar. Temiz iş ya.
Peki karşıdaki dinliyor muymuş ki?
Ben demin ne diyordum Selahattin?
Şu Emin'i diyorum. Meksikalı dinliyor muymuş?
Ya fanfinfon bir şeyler diyormuş işte. Hatta bir keresinde Meksikalı da ağlamış. Emin var ya harbi delikanlıdır ha. Ben öyle içince salya sümük olanları sevmem. Muhabbetin içine ederler ya. Emin baba masada çıtını çıkarmaz ha. Vallahi doldu mu kalkıp ta Meksika'ya telefon açar, içini boşaltır gelir. Şşş! Ne oluyor lan burada? Hop! Şşş!
Karışma lan sen.
Ya böyle tiplere de hastayımdır ha. İçince var ya rezillik çıkartmadan rahat edemiyorlar bunlar ya.
Yerden göğe kadar haklısın abi. Bak sana bir misal vereyim. Bizim Mumbar Şefik var ya, adam ekiple içiyor abiciğim.
Ne işi bu lan bu?
Ya abiciğim adam önlemini alıyor. Çıkarabileceği olaylar için yanında devamlı avukat, doktor ve bir iç mimardan kurulu ekiple dolaşıyor.
İş mimar ne iş? Pardon ne iş? İçme işlerini mi projelendiriyor? <laughs>
Yok bu abicim ya. Bizim Mumbar Şefik içip ortalığı dağıtınca yeniden dekore ediyor çocuk. Geçen Arnavutköy'de içerken ikinci dereceden bir tarihi eser yıkmış. O iç mimar çocuk olmasa herif bitikmiş ha.
Çeşit çeşit insan var be kardeşim ya. Yanında ince saz ekibi gezdiren içkici falan duymuştum da bunu ilk kez şey diyorum yani. Vallahi bak. Biz cacık istedik ya.
Abiler gönderdi.
Kim?
Abiler gönderdi.
Ha.
Afiyet olsun koçum.
Sağ ol abi. Sayın abim. Dile benden ne dilersen. Bir yanlışımız olduysa affet bizi. Ya bak yemin ediyorum bak delikanlılık bu işte. Böyle adamlar var ya, ölümüne içerim ya. Bizim bir Gargamel Talip vardı. Duydun mu sen hiç onu?
Hani şu rakı bardağın içine 3 tane Supradyn atıp içiyormuş. Meze niyetine vitamin hapları alıyormuş, o mu?
Yok be abi. Gargamel Talip'i diyorum sana ya.
Tamam bildim. Şef bir rakı yollasana. Hani şu alkol duvarını aşan cisimler kendi kütlelerine eşdeğer haydari ve bakla ezmesine dönüşür hipotezinin sahibi. Rakının Einstein'ı diyorlar adama ya.
Ya bak Selahattin o da değil ha. Bizim benim dediğim Talip yok mu? İçince bambaşka adamlar oluyor ha.
Herkes içince kişilik değiştirebilir abi.
Öyle öyle ama bu Gargamel Talip sürüyle değiştiriyor bak. İki kadetten sonra var ya Şapka Ertekin diye biri olduğunu ileri sürüyor değil mi?
İki kadeh az be kanka.
Öyle mi? Öyle.
Daha sonra 400 annesi Vietconglu bir kadın gibi konuşuyor. Vallahi diyorum bak. İçtikçe içinden insan çıkarıyor yani. Böyle de bir şey ya.
Oo, hiç getirmeseydim bari şef. Oh. Koy şöyle ha. Ey bakalım.
Bir gün yine böyle çocuklarla yine içiyorlarmış. Tamam mı? Gargamel talifin içinden ben çıkmışım. Kişiliğim yani. <laughs>
Dedikodudur be kanka. Ne işin var senin o herifin içinde ya? Başka birinin kişiliğidir o ha.
Nerede lan bu? Ya. Bilemeyeceğim artık. Bak. Merak etme. Görüyorsun bak. Ben de içtiğim zaman bazen kendimi kaybediyorum yani. Belki o herif bulmuştur. Yani beni yani.
Ben dedim de aklıma geldi ha. Sana da acayip rakı eksperi diyorlar ha. Bir yudumda export mu Tekirdağ mı kaç yılında üretilmiş anlıyor musun?
Ayıpsın. <laughs>
Benim bildiğim şarap eksperi olur baba. Sen ne ayaksın?
Evet.
Açalım bakalım güzelliği de seceresini dök bakalım.
Şerefine Selahattin.
Allah Allah.
Bak bir dakika, bir dakika. Bu rakı Tekirdağ rakısı değil bir kere. Paşabahçe'deki tekelde üretilmiş bu.
Helal abime be.
Üzümlerin bak görüyorsun. Üzümlerin bir kısmı Şarköy'den, bir kısmı da Safranbolu'dan geleni de var ha. Çok önemli yani. İki salkım çavuş üzümü karışmış arasına. Yapıncak üzümüyle dana göz de var bunun içinde.
Yürü, seni kim tutar be?
Çavuş üzümlerini toplayan kızın adı Semiha. Tamam mı? Bitişik bağdaki Tarık'a aşık. Ama babası Semiha'yı Cezmi diye bir ağanın oğluna veriyor be. Tarık Cezmi'yi vuruyor, tamam mı? Semiha'nın babası da Tarık'la kızını vuruyor be. Tarık'la kızını vuruyor be. Aşka bak be abi be. Biz de yaralıyız be. Bir tek sen mi lan? Ben de yaralıyım oğlum. Ben de seviyorum. Semiha'yı değil ama Sıdıka'yı lan. Selahattin. Sıdıka'yı seviyorum oğlum ya. Bağrım yanıyor. İçim eriyor Selahattin, içim içim.
Şşt, nereye abi?
Hemen geliyorum.
Bir delilik yapma.
Hemen geliyorum.
Alo.
Alo. Sıdıka. Kenar ben, Kenar.
Eyvah, gece tarifesi açtı sarhoş sapık.
Ben dün gece kendi kendime seni terk ettim. Ama bu gece içinde var ya, sana geri döndüm. Sıdıkam, yeniden başlayalım. Ne olursun.
İyi. Bana döndüğüne sevindim Kenar. Biraz önce abimle babam da döndü. Bazen hiçbiriniz dönmeseniz, şöyle hayatımdan çıkıp gitseniz ne kadar güzel olacak diye düşünüyorum.